Dilara Aydın Pilates YouTube kanalından hepinize merhaba. Bugün kol çalışması yapacağız. Sadece bir adet therabandınız ve matınız yeterli olacak. Hadi gelin başlayalım.
Ben dizlerimin üstüne başlayacağım. Kollar yukarıya doğru açıldı. Omuz başlarım, kürek kemiklerim geride. Göğüs kafesini yukarıya doğru kaldır. Sırtına küçük bir geri hareketi yap. Pelvisi tiltte tutmayı unutmadan. Şimdi side stretch yapacağız. Önce sol tarafı esnetiyorum. Daha sonra sağ tarafı. Yine leğen kemiğimin stabilizasyonu önemli. Sağ ve sola doğru esnetmeler yaptığımda kalçayı serbest bırakma, leğen kemiğini bırakma. Son bir tane daha, kollar yukarıya, omuz başların, kürek kemiklerin geride ve nefesi ver, kollar aşağıya. Ben medium size yani orta kuvvette bir bant tercih ediyorum. Bu harekette yapman gereken, nefes aldım ve verirken kollar geriye bantla birlikte. Daha sonra nefes alırken kollar öne bantla birlikte. Omuz başlarına ve kürek kemiklerine dikkat et. Dirsekler düz. Pelvisin tilt pozisyonunda. Hareketi arka sırt kaslarımla yapıyorum. Ve şimdi kollar yukarıda sabit ve stabil. Omuz başlarım, kürek kemiklerim geride. Önce sağ dirseği, sonra sol dirseği belime doğru yakınlaştırıyorum. Omuz başlarımı, kürek kemiklerime yine dikkat ediyorum. Ve yine pelvisin açısı, leğen kemiğimin açısı tilt pozisyonunda. Kalçadaki stabilizasyonu bozmuyorsun. Dirseklere bele yakın bir şekilde çek ve yukarı doğru kaldır. Çok güzel. 90 derece bükülü dirsekler. Dirsek uçlarım belime bitişik. Bilekleri içeriye ve dışarıya kıvırmak yok. Dümdüz tutuyorum dirseğimle. 90 derecelik açıyı bozmadan nefesi ver, kolları dışarı aç, nefesi al, kapat. Yine omuz başlarımı, kürek kemiklerimi aşağıda ve geride tutuyorum. Kollar dışarı açıldı mı omuzlar geriye gitsin.
Şimdi kollar omuzla paralel, dümdüz ve upuzun. Kürek kemiklerimi birbirine yakınlaştırıp uzaklaştıracağım arkada. Dirsekler düz, kollar dışarıya açılsın ve kapansın. Nefes verirken kolları dışarıya aç. Nefes alırken kolları kapa. Küçük bir dinlenme. Omuzları önce arkadan öne doğru yuvarlıyorum. Daha sonra önden arkaya doğru yuvarlıyorum. Küçük bir rahatlama yaptık. Şimdi arka kol kasını çalışacağız. Arka kol kası için bandı sırtımın arkasına gergin ve net bir tutuşla tutuyorum. Yine bileğinin açısını lütfen bozma. Dümdüz karşıya baksın. İçeriye dışarıya kıvırmak yok bilekleri. Omuzların ikisi de aşağıda ve geride. Sol arka kolu kullanarak bandı yukarı doğru kaldırıp indiriyorum. Nefes verirken kaldır, nefes alırken indir. Ve son kez. Şimdi sağ tarafa geçiyorum. Yine 90 derecelik açıyı koruyarak nefesi ver aç, al kapat. Omuzlar geride. Pelvisin stabil durmasını unutmuyorsun. Pelvis stabil. Leğen kemiğin sağa sola öne arkaya oynamasın. İstersen benim gibi dizlerinin üstünde durabilirsin. İstersen oturma kemiklerinin üstünde oturabilirsin. İstersen de ayakta yapabilirsin. Ve kaldık. Elleri birleştirip dışarıya doğru avuç içlerimi açtım ve sırtı yuvarlıyorum geriye doğru. Daha sonra kollarımı başımın üstünden tavana doğru kaldırıp birbirinden kontrollü bir şekilde ayırıp kalçamı yanına geri getiriyorum. Yine nefes al, kollar yukarı. Nefes verirken kolları sakin ve yavaşça bedenimin yanına geri getiriyorum. Elleri birleştirdim, avuç içlerim dışarıda, sırtı yuvarladım C omurga, yukarı doğru kaldırdım kolları ve daha sonra nefes verip kolları aşağı indirdim. Şimdi önce sağ kolumu, daha sonra sol kolumu güzelce esnetiyorum. Omuzlar burada da geride. Bir sol side stretch, bir sağ side stretch yapacağız. Pelvisin stabilizasyonunu koruyarak kolları dışarıya doğru açtım ve sakince kalçayı indirdim. Nefes al, kol omuzla paralel yukarı kalksın, dirsekler dümdüz.
Bedenimi kolumla aynı tarafa doğru çok küçük shift ederek sanki bir şey itiyormuşçasına bir sol, bir sağ tarafa doğru itme hareketimi yapıyorum. Kollar yukarıda, avuç içlerim tavana baksın. Önce yukarıya sonra aşağıya avuç içlerimi indirip kaldırıyorum. Omuz başlarına, kürek kemiklerine dikkat et lütfen. Pelvisin stabilizasyonunu bozma. Ve kollar aşağıda. Küçük bir silkiyorum kolları ve kendime geliyorum. Şimdi kollar yine omuzla paralel ve bu sefer en sevdiğim yakıcı kol hareketi daireler. Omuz başlarını, kürek kemiklerini hep aşağıda ve geride tut. Tam tersi yöne doğru daire yapıyorum. Ve avuç içimi aşağıya doğru bakarken yukarıya doğru kaldırıp daireye devam ediyorum. Sakin ve dirsekleri dümdüz tutarak yapıyorsun. Tam tersi yöne geçtin. Ve avuç içlerimi şimdi arkaya doğru çevirip dirsekleri dümdüz tutup omuz başlarımı, kürek kemiklerimi geride tutup daireye devam ediyorum. Tam tersi yön. Kolları kalçaya geri indirip tekrar nefesi al, yukarı kaldır. Nefesi ver, aşağıya indir. Önce başımı sağ yana doğru yatırıyorum. Sağ elimle başımı sol yanından tutuyorum. Daha sonra tam tersi yönü sol elimle sağ yandan tutup boyun omurlarımı, boynumu şöyle bir rahatlatıyorum. Oturma kemiklerinin üstüne geldin. Omurgayı nötralde tutuyorsun. Sağ elimi yere yerleştirip dirseği hafif büküp sol yandan side stretch'i gerçekleştiriyorum. Daha sonra sol dirseği büküp sağ yandan side stretch'i gerçekleştiriyorum. Bacaklarımı ileriye doğru uzattım. Kalça hizasında dışarıya doğru hafif açık. Spine forward yapacağız. Nefesini aldın. Omurgayı C pozisyonuna getir. Nefesini ver. Oturma kemiklerinin üstüne geri gel. Burada iki ayakta flex pozisyonunda olabilir. Benim sol ayakta küçük bir kırık olduğu için yapamıyorum ben. Siz yapın. <laughs> Benim yerime de.
Şimdi kolları tekrar yukarı kaldırdık. Omuz başlarım, kürek kemiklerim geride. Ve ayakta rollover yaparcasına yuvarlıyorum omurgayı. Dizlerimin üstündeyim. Burada cat and cow'a bağlanacağız. Nefes alarak göğüs kafesini aç, omuz başlarını, kürek kemiklerini geriye çek. Nefes verirken omurgayı yuvarla. Nefesi al, göğüs kafesini aç, omuz başlarını, kürek kemiklerini geriye çek, dirsekler düz. Nefesini ver, pelvisi tilt et, gözler pubikte, pubik kemiğin yüzüne doğru dönük. Nefesini al ve göğüs kafesini karşıya doğru aç. Çok güzel bir sternum drop hareketi. Nefesi verirken kürek kemiklerin birbirine yakınlaşsın. Nefesi alırken birbirinden uzaklaşsın. Sadece kürek kemiklerini oynatıyorsun. Gövden, kalça sabit ve stabil. Kürek kemiklerini oynat. Yakınlaştır ve uzaklaştır. Nefesi ver, yakınlaşsın. Nefesi al, uzaklaşsın. Yavaşça kollarımla yuvarlıyorum omurgayı. Pelvisi tilt ettim. Önce bel omurlarım, sonra sırt omurlarım, en son boyun omurlarım. Kolları tekrar yukarı kaldırdım. Kocaman nefesi al ve verirken kolları kalçanın yanına geri getir. Hoşça kalın.